Kardeşler, şimdi Ebu Süfyan Peygamberimize Bedir savaşımızın yıl dönümünde aynı yerde buluşmaya var mısın ya Muhammed dedi. O da inşallah varım dedi. Gelebilirsen gel. Senesi doldu. Peygamberimiz hazırlandı, ekip hazırlandı. Ebu Süfyan toplayabildiği kadar asker topladı. Tam yolda Allah onun yüreğiyle oynamaya başladı. Sıkıştırıyor yüreğini. Yüreği göğsüne sığmıyor. Bir bunalım verdi, bir korku verdi. Allah bu ya. Ve kazefe fî kulûbihimur ru'b diyor Allah. Kalbine ötleksin dedim, ötlek. Korkacaksın dedim diyor Allah, korktu. Cesareti veren de Allah, korkuyu veren de Allah. Korkuyu vakumlayıp alan da Allah. Adamı böyle altına ettiren de Allah, kusura bakmayın.